Kocaman alkışlarımızla kıymetli hocamız Doktor Feridun Kunak'ı sahnemize davet ediyoruz. Sağlıklı yaşamın doğadaki ipuçları söyleşisini gerçekleştirmek üzere.
Can kardeşler, canım kardeşler, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Önce başkanıma ve bu işi organize eden bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Haydi bakalım salonun en arkadakiler dahil. Boynumuzu iyice geriye, iyice öne, iyice geriye, iyice öne. Şöyle kendimize geleceğiz. En az onar tane yapın. Biz şimdi yeter diyoruz. Sağa sola selam verelim bakalım. Sağa, sola, sağa. Güzel. Hadi şöyle omuzlarımızı öne doğru uzatalım. Çevir, çevir. Teşekkür ederim. İki kızıma teşekkür ederim. Bak telefonları bıraktılar, benimle beraber yapıyorlar. Harikasınız be. Gözlerim yaşarıyor vallahi. Çok teşekkür ederim. Bütün salona teşekkür ederim. Sağ olun can kardeşler. Bir aşağı, bir yukarı. Hadi hop, hop, hop. Harikasınız. Omuzları şöyle bir canlandıralım. Omuz eklemi çok önemli. Bak arkada güzel yavrularım da yapıyor. Niye oturmuyorsunuz? Yer boş bak, orada yerler var. Oturun arkadakiler. Ayakta durmayın. Hadi oturun. Şimdi geldik ellere. Pençe bırak. Pençe bırak. Pençe bırak. Çok önemli parmak eklemleri. Parmak eklemlerinizi güçlendirin kardeşler. Şöyle esnetme yapın. Esnetin, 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 esnetin. Evet. Geldik şimdi hem göbekten kurtulayım, hem bel ağrısından kurtulayım, hem de fıtık olmayayım. Ne yapacağız? İşte çok basit. Çek, bırak, çek, bırak. Çekiniz, bırakınız. Çek, çek, bırak, çek, bırak. Çekiniz, bırakınız. Çok güzel. Belimiz ağrımasın diye şöyle ellerinizi bir şey yapın bakayım. Olduğumuz yerde. Hadi bakalım arkadaki. Aferin kızlarım yapıyor bu şimdi. Sağ, sol, sağ, sola. Belinizi hem de kilo vermenizi sağlayacak bu hareketler harika bir hareketlerdir. Lütfen bunu yapınız. Bacı niye yapmıyorsun? Güzel bacım ya. Harikasınız. Hadi. Çok güzel. Olduğunuz yerde sağa doğru, sola doğru, sağa doğru, sola doğru. Bel için, yan simitler için, hepsi için mükemmeldir. Harikasınız. Geldik şimdi ayaklarımız oturduğumuz yerde, bilhassa yolculuklarda, bilhassa uzun süre oturmalarda çok basit bir hareket. Varisten kurtulmanın çaresi budur. Çek, bırak. Çekiniz, bırakınız. Çekiniz, bırakınız. Çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak. Sakın ihmal etmiyorsun. İşte on dakika bile tutmadı. Bu kadarcık eklemlerinizi çalıştırmanız hem D vitamini açısından hem de kemik erimesi açısından çok önemliydi can kardeşler, canım kardeşler. Varisten kurtulmak için bu hareketleri yapıyorsun.